Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmanız, beğeni tuşuna basmanız ve yorum yapmanız benim için çok değerli. Ayrıca hangi konularda yazmamı isterseniz lütfen yorumlarda belirtiniz. Bugün birçok insanın hayatında yer eden ama fark edilmesi zor olan bir konuyu ele alacağız. Duygusal şiddet. Duygusal şiddet görünmeyen yaralar bırakır ve kişinin iç dünyasında derin izler oluşturabilir. Bu bölümde duygusal şiddetin ne olduğunu, belirtilerini, nedenlerini, mağdurların nasıl hissettiğini ve bu durumdan kurtulmak için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Elbette bu çok ciddi bir konu ve burada duygusal şiddet üzerine genel bir farkındalık oluşturmaya çalışacağız. Duygusal şiddet, bir kişinin duygusal ve psikolojik olarak zarar görmesine neden olan her türlü davranış biçimidir. Hakaret, küçümseme, manipülasyon, tehdit veya sevgiyi geri çekme gibi yöntemlerle kişinin özgüvenini, öz saygısını ve duygusal dengesini hedef alır. Bu tür şiddet genellikle uzun süreli etkiler bırakır. Çünkü kişinin kendine olan güvenini yıkar ve hayata bakış açısını değiştirebilir. Duygusal şiddete maruz kalan insanlar genellikle içe kapanır, kendilerini değersiz hisseder ve sürekli bir suçluluk duygusu taşırlar. Bu kişiler ben yeterince iyi değilim düşüncesine kapılabilir ve çevrelerindeki insanlara karşı aşırı hassas hale gelebilirler. Ayrıca kaygı, depresyon ve sosyal izolasyon gibi belirtiler gösterebilirler. Sıklıkla kendilerini savunma pozisyonunda bulabilirler. Başkalarını memnun etmek için aşırı çaba harcayabilirler. Hayır demekte zorlanabilir ya da kendilerini sürekli suçlu hissedebilirler. Ayrıca özgüven eksikliği nedeniyle karar vermekte zorlanabilir ve sürekli onay bekleme ihtiyacı hissedebilirler. Duygusal şiddet farklı biçimlerde karşımıza çıkar. bir. Sözlü şiddet, hakaret, alay, küçümseme ve tehdit içerir. iki. Manipülasyon, kişinin duygularını kontrol altına alma ve suçluluk duygusu yaratma çabasıdır. üç. Duygusal ihmal, sevgi ve ilginin kasıtlı olarak geri çekilmesi. dört. Aşağılama ve küçümseme, kişiyi değersiz hissettirme ve sürekli eleştirme. Peki duygusal şiddet gösteren insan neden böyle davranır? Duygusal şiddet uygulayan kişiler genellikle kendi içsel çatışmalarıyla baş edemedikleri için başkalarını kontrol etme ve küçük düşürme yoluna giderler. Çoğu zaman geçmiş travmalar, düşük özgüven ya da güç elde etme arzusu bu davranışların temel nedenidir.
Ancak bu duygusal şiddeti haklı kılmaz. Kesinlikle haklı kılmaz. Duygusal şiddetle başa çıkmak zordur ama imkansız değildir. bir. Farkındalık kazanın. Şiddetin varlığını kabul etmek ilk adımdır. iki. Destek alın. Güvendiğiniz bir arkadaşla veya bir terapistle konuşun. üç. Sınır koymayı öğrenin. Sizi rahatsız eden davranışlara karşı net sınırlar koyun. dört. Öz saygınızı geliştirin. Kendinize olan inancınızı yeniden inşa etmek için küçük adımlar atın. beş. Profesyonel yardım alın. Bir uzman rehberliğinde bu süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatabilirsiniz. Sizlere Nurcan'ın hikayesini anlatarak konuyu sonlandırmak istiyorum. Nurcan yıllardır evliydi. Mesleği hemşirelik olduğu halde evlendikten sonra eşi evde zaten yorulduğunu, onun çalışmasına gerek olmadığı konusunda Nurcan'ı ikna etti. Aradan geçen yıllarda Nurcan sonunda zor da olsa hemşireliğine geri döndü. Ve işini yapmanın heyecanını yaşarken eve geldiğinde eşi onu aşağılıyor, küçümsüyordu. Onun başarılı bir şekilde işini yapmasını ve aynı zamanda çocuklarına iyi anne olmasını görmezden geliyordu. Onun fikirlerini dinlemiyor, önemsemiyordu. Üstelik Nurcan'ın aldığı birkaç kiloyu abartıp onun görünüşüyle de alay ediyordu. Nurcan ne yaparsa yapsın eşi beğenmiyor, sürekli onu eleştiriyor ve değersizleştiriyordu. Arkadaşlarıyla ayda bir olsun dışarıya çıkmak istediğinde arkadaşlarıyla da alay ediyor ve onları da küçümsüyordu. Dışarı, dışarıdayken de durmadan çocukları bahane ederek onu arıyor ve eve geldiğinde ise kavga çıkarıyordu. Nurcan ona karşılık verdiğinde, onunla konuşmak istediğinde ise onu duymazdan gelip Nurcan'ı suçluyor ve günlerce, bazen haftalarca iletişimi kesiyordu. Nurcan'la hiç konuşmuyor, onu tamamıyla görmezden geliyordu. Nurcan çocuklara eşiyle olan sıkıntısını yansıtmamak için uyum sağlamaya çalışıyor fakat verdiği her ödün daha fazlasını getiriyordu. Sürekli eşinin kontrolü altında yaşamaya başladı. Tek istediği huzurumuz bozulmasındı. Yıllar içinde kendine güveni kalmadı. Sosyal çevresinden uzaklaştı. Özgürlüğünden yoksun kaldı. Kendi kararlarını alabilme yetisini kaybetti. Nurcan artık kendini tanıyamıyordu. Çünkü devamlı bir manipülasyon içindeydi ve yaşadığı kaygı, bunalım ve endişenin eşinden kaynaklandığının bile farkında değildi. Bir gün hastanede bir hemşire arkadaşı onun bu durumunu fark edip hastanenin psikoloğundan bir randevu alabileceklerini söyledi. Ve Nurcan'ın farkındalığı psikoloğa gitmesiyle birlikte başladı. Böylelikle Nurcan kendini yeniden kazanma yolunda ilk adımını atmış oldu.
Duygusal şiddet bir suçtur ve kimse bunu hak etmez. Eğer ilişki içindeyseniz ve kendinizi güvende hissetmiyorsanız lütfen bu durumdan çıkmak için siz de Nurcan gibi adımlar atın. Biliniz ki yalnız değilsiniz. Bir uzmandan ya da çok güvendiğiniz birinden yardım isteyebilirsiniz. Bugün duygusal şiddetin ne olduğunu, mağdurların neler hissettiğini ve bu durumdan kurtulmanın yollarını konuştuk. Unutmayın, hiçbir insan bir başkasının duygusal şiddetine maruz kalmayı hak etmez. Eğer siz ya da tanıdığınız biri bu durumu yaşıyorsa destek aramaktan çekinmeyin lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, siz değerlisiniz. Son söz. Sizin yaşadığınız ya da çevrenizde tanıklık ettiğiniz duygusal şiddete maruz kalmış kimseler oldu mu? Olduysa eğer bu duruma tepkiniz ne oldu?